Evet, bugün neredeyiz? Papuli Köy evine geldik. Sessiz sakin. Güzel bir yer ama.
Siz?
Sessiz sakin değil mi? Yani güzel. Bir şurada dolabımız var sıkıntılı. <laughs> Dolap dışında bir problemimiz yok. Seni de şöyle alayım. Acı kim istemişler?
Ben alayım lütfen. Teşekkürler.
Çorbalarımız geldi. Evet, şahane. Oo, sunum güzel. Şöyle masayı da görelim. Böreğimiz var. Havuç değil mi? Evet, havuç.
Evet. Bunun tereyağı olduğunu düşünüyorum.
Bence de o tereyağı.
Dereotlu tereyağı.
Şurada tulum peyniri var. Çok güzel gözüküyor. Şahane bir salça.
Zeytin.
Zeytin, bir şey söyleyeyim mi? Zeytin ağzımı sulandırdı yani.
<laughs> Çok güzel. <laughs> Salatamız var.
Evet. Bugün menü güzel. Evet. Hadi bakalım. Bize şimdiden hayırlı iftarlar olsun.
Hayırlı iftarlar.
Sonra ana yemekleri çekeriz. Böyle de güzel oluyor Ozmo ile oynamak ya. Sağ sola.
Şöyle etrafı istersen bir göster.
Göstereceğim. Ben de buradayım bu arada. Kameraman Cevat Kelle olarak.
<laughs>
Şöyle alayım. Evet, şu an okundu. Güzel, şöyle bir iç mekanımız var.
Teşekkürler.
Gayet şık. Oo, üzüm suyunun güzelliğine bak. Ne kadar güzel. Senin ayran da öyle. Evet.
Ekmeklere bak. Pideleri.
Oo, her şey şahane. Evet, Allah kabul etsin. Hadi bakalım. Devamda görüşürüz. Şöyle şahane bir sarma geldi. Bu arada bu lahana sarması biliyor musun? Şey değil, yaprak sarması değil, lahana sarması diye şey yazıyordu.
Kara lahana.
Kara lahana, evet. Ama çok güzel görünüyor. Umarım güzeldir. Şu havuç dedin değil mi?
Evet, sarımsaklı.
Ekşili yoğurt mu?
Hı hı.
Yalnız börekler ne kadar büyük.
Hı hı.
Börekler gayet şık. Tuluma bayıldım. Tulumdan ye. Gerçekten çok güzel. Bu arada üzüm suyu şahane. Bir dene istersen. Bir tadına bak. Gerçekten çok güzel yapmışlar. Beğendim. Yani ilk not güzel. Mutlu görünüyorsun.
Evet, lezzetler çok güzel.
Değil mi? Çok iyi.
Tabaklarım da dolu dolu.
Yalnız fasulyeni merak ediyorum. Güzel gözüküyor çünkü.
Evet.
Hı? Gerçekten güzel gözüküyor.
Pastırmalı kuru fasulye.
Yalnız gerçekten çok güzelmiş. Yani güveçte dana eti şahane. Pirinç çok güzel gözüküyor. Sen pilavı çok seversin. Bu arada şuradaki sarmaya bayıldık. Ben şeyden yemedim biliyor musun? Ha, atlıyorum da yalnız acıkmışız bu arada, onu fark edin.
Evet. <laughs>
Şey çok güzel değil mi paçanga?
Evet, hem oldukça büyük, hem bayağı porsiyon olarak büyük, hem de lezzet olarak çok güzel ve çıtır çıtır.
Çok lezzetli, ağır değil. Değil mi? Çok iyi. Aynen öyle. Ben bayıldım. Yani şu an için her şey güzel gidiyor. Hadi bakalım.
Evet.
Biz karnımızı doyurmaya devam ediyoruz. Bize de afiyet olsun.
Falan makyajım dağıldı yani.
<laughs>
Gece.
Ben seni çekiyorum şu an. Burcu makyajın dağılmış. <laughs> Evet. İftar sofrasının olmazsa olmazı değil mi? Tatlısı.
Kesinlikle.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Fındıklar şahane gözüküyor.
Yani bence kıvamı da harika.
Ben tatlıyı geçtim, fındıklara da kaldım. Yalnız bakar mısınız?
Harika.
Ev baklavası. Yani halis molis. Yani hadi canınız da çeksin şöyle.
Aa, çekmesin yazık.
Canı çeken gelsin yesin, yapacak bir şey yok.
Ama gelemezse.
Gelsinler, bir şey olmaz. Gayet güzel. Evet, hadi bakalım.
Çok lezzetli, çok yumuşak, kıvamı harika.
Değil mi? Çok güzel ya. Ben lezzetlerine bayıldım.
Şeker oranı çok güzel, çok keyifli. Zaten ortam olarak da çok güzel bir yer.
Evet. Çok şık, şöyle gene yarım yamalak göstereyim.
Neşeli. Çok hoş.
Evet. O şöyle tatlı kadrajıyla bitirelim. Güzel mi ki? <laughs> Çıkmıyor. <laughs> Hadi gel gidelim. <laughs> Hı? Şurası güzelmiş. Arkadaşlar çok güzel yöresel lezzetleri de var burada. Tahin, çilek reçeli, vişne reçeli, menemen, domates sosu, patlıcan, köz biber, zeytin. Çok çeşitli, istediğinizi alabiliyorsunuz. Üzüm sirkesi. Bunların hepsi mevcut. Evet. Biz gidiyoruz yavaş yavaş. Evet, şöyle güzel bir dış bahçesi var. Bir de şöyle iç mekanı var. Gayet güzel. Burası aynı zamanda bir otel. Konaklaması da mevcut. Şurada güzel bir taş evi var. Gayet güzel. Otopark sıkıntısı yok. Şurada bir bahçe alanı var. Yazın güzel olur. Gayet şık olabilir.
Henüz boş bir oda var mı?
Ha, var mıymış? Ha, süper. Ha, süper. Tamam, olabilir. Akşam vakti biraz ama olsun. Yani konaklayabiliriz bir ara. Güzelmiş.
Teşekkürler.
Ha, içerisi çok güzelmiş.
Ne kadar sıcak, ne kadar güzel.
Ay evet, çok güzelmiş. Şöyle çekelim. Şömine de var.
100 yıllık bir yer burası.
Oo,
Mustafa Hoca'nın babasından kalan.
çok güzelmiş ya.
Hangi oda? 1, 2?
Değil mi?
Evet.
Her ikisi de müsait.
Ay, şahane. Ha, üst kata çıkış. Merdiven çok güzel.
Hijyen kuralları gereği ayakkabıyla girilmiyor.
Aa, evet evet evet, çok güzel. Çok güzel. Alkol olmaması. Şurası çok hoşuma gitti. Tabii çok belli olmuyor karanlıkta ama çok güzelmiş.
Karanlık göremez. Evet.
Alt kattaki odalarımız taş oda olarak geçiyor. Banyosu odanın içerisindedir.
Aa,
Biraz daha ufak.
aa, süper.
Alt kattaki odalarımız. Üst katta da toplamda 4 farklı odamız var. Banyoları odanın dışında.
Hmm.
Ortak kullanım değil. Yani her odanın kendine ait birer banyosu var.
Tam bir köy evi.
Ha, sadece dışında.
4 oda, 4 banyo.
Ha.
Aynen. <laughs> Hiç
Tam bir köy
Aa,
bozulmadı.
evi.
süper,
Yani
<laughs> Çok
evet.
ufak tefek restore edildi ama hiç bozulmadı.
güzel.
Çok güzelmiş.
Ne kadar süredir var?
1900 yıldan beri.
Hala var.
Oo.
İşletme sahibimiz Mustafa Bey'in doğup büyüdüğü yer.
Aa, çok güzel.
Oo, çok
Hı hı.
Bir restorasyon gördün mü yoksa orijinalini koruyor mu?
güzelmiş.
Orijinal. Ya
O
Orijinal.
ufak tefek restore
süper.
Tabii, tadilatlar koruma amaçlı
edildi tabii. Hı hı. Odaya da
Çok şık
olabilir.
bakabilirsiniz.
olmuş.
<laughs> Öyle öyle değil.
Aa, çok güzel.
Özel bir şey var mı işletme? İşte mesela alkol veya işte başka ekstra söyleyebileceğimiz ekstra bir şey.
Yani alkol
Evet, odamız bu şekilde.
fazla nadir ekliyoruz.
Gayet güzel, güzel bir yatağımız. Şurada da sürgü kapıyla açılan bir tuvalet banyomuz var.
Onlar da yok, sadece bir.
Küçük ama gayet güzel. Şöyle şirin duşakabini.
Ya odalarımız
Gayet güzel. Gayet şık.
kuş olduğunda direkt aşağı.
Yani şöyle gelip güzelce vakit geçirip dinlenilebilecek bir yer.
Odaların
Oo, çok güzel.
Aynı odalar. Toplamda 6 odalı. Alt katta 2 oda, üst katta toplamda 6 oda.
Çok güzel.
Daha güzel.
Şimdi Arzu Hanım bize kısa bilgiler verecek.
Aa, süper.
İstersen. Hı hı. Aşağı kattaki oda sayısı, yukarısı konaklamayla ilgili çocukların kaç kişi odada paylaşım yapabilecekleri hakkında.
Tamam, gayet iyi.
Hı hı.
Hı hı. Şimdi üst kattaki odalarımızda ek yatak kurulumu yapıyoruz. Yer yatağı şeklinde köy evine uygun konseptimiz var.
Hı hı.
Gayet iyi.
İki yetişkin bir çocuk kadar kabul edebiliyoruz. Sadece üst katta kabul edebildiğimiz iki odamız mevcut.
Hmm.
Evet.
Diğer odalarımız da standart iki kişilik. Biraz daha geniş ve ferahtır üst kattaki odalarımız. Daha aydınlık, daha güneş görüyor.
Hı hı.
O yüzden daha çok genelde müşterilerimize üst kattaki odalarını öneriyoruz. Bilginiz olsun, değerlendirmek isterseniz.
Evet. Konaklamalar kahvaltı dahil mi?
Konaklama ücretine kahvaltımız dahil oluyor.
Hı hı.
Oda kahvaltı hafta içi 1000 lira, hafta sonu 1250.
Hmm.
Tabii bu sezona göre belki daha sonra değişiklik gösterebilir.
Değişir.
Şu an sabit yeni güncel fiyatlarımız. Yakın zamanda tekrardan bir zam olur mu onu bilemiyorum.
Hmm.
Tamam. Takip ettikçe oradan
Hmm. Gayet güzel.
Tabii ki.
görebilirler. Alkolsüz bir yer normalde burası. Fakat misafirlere göre yani o zamanın uygunluğuna göre az da olsa
Tabii.
Hmm.
müsaade Evet, esnerini biliyorlarmış.
Ya, olabilir.
Evet.
Sakin zamanda dışarıda güzel olur, evet.
Evet, sakin zamanda belki evet.
Çok güzel ya.
Ortak kullanım alanlarımız. Şu an yakmıyoruz şömineyi ama tabii havaları tabii.
Kış olduğunda evet.
Özellikle bazı müşterilerimiz <laughs> şöminenin başında oturmak için kalkıp geliyorlar.
Evet.
Ya, çok cici bir yermiş ya. Çok hoşuma gitti.
Bu odada boş mu şu an, müsait mi?
Gece bekçimiz var burada.
Hmm.
Ha tamam, müsait şu an.
Aynıdır zaten ya alt kat.
Ha evet.
Çok bir
Tamam.
Evet.
değişiklik yoktur. Şurası falan çok şık ya.
<laughs>
Aslında üst kat da çok güzel ama otel müşterilerimiz
Evet.
Olsun,
orayı
Ha, olsun olsun, hiç
olsun. Rahatsız
gösteriyor.
problem değil.
olmasınlar. Daha sonra tekrar inşallah
Evet.
Tabii.
konaklamaya kendimiz geldiğimizde
Altı odalı olduğu için zaten genelde böyle arkadaş grupları, aile grupları
Hmm. İç içe olmuş oluyor.
daha rahat.
toplandığında aynen
Evet.
Daha mantıklı.
daha eğlenceli, daha keyifli oluyor.
Yukarıda kaç oda vardı?
Dört odalı.
4.
Dört oda. Çok güzel. Çok rahatlıkla birkaç aile arkadaş
Evet.
Evet.
gelebilir.
Yani tamamen kapattıklarında bütün gece kendilerine ait.
Gayet güzel.
Bu sefer istedikleri gibi vakit geçirebiliyorlar.
Tabii kendine ait evmiş gibi.
Güzel.
Evet.
Evet, evet.
Çok rahat.
Keyifli.
Yemek de yiyebilirsin, dinlenebilirsin.
Tabii bir bungalovdan ziyade
Gayet güzel.
Tabii.
hani bir köy evini topluca
Hmm.
Evet.
birlikte misafir olup değerlendirebilirler.
Hmm. Çok cici ya. Evet.
Bahçede bir alanımız var. Kış bahçesi gibi.
Evet, şimdi evet orayı kaldırıyoruz. Yani normalde zaten kapalı değildi.
Hı hı.
Teras kısmı olarak kullanıyorduk. Şimdi hava şartlarından dolayı hem de pandemi dolayısıyla restoran bölümümüz yeterli olmadı bizler için.
Evet. Evet.
Hmm.
O yüzden orayı kapatıp kış ayı boyunca orada da kahvaltı hizmetine devam ettik.
Evet.
Ama şu an yani bir sonraki hafta bayrama kadar açılmış olacak tekrardan.
Evet. Bizim gördüğümüz kadarıyla sanırım birçok şey el lezzetleriniz.
Tabii.
Kendinize ait sanırım.
Evet, çok
Evet, evet. Tüm ürünlerimizi
Evet.
lezzetliydi.
kendimiz yapıyoruz.
Evet. Tabii ağır olduğu için ben anca açıyorum.
Dur. Sen geç.
Tamam. Gerçekten ağır kapı.
Ağır ağır. Şöyle dışarıdan da çekeyim. Ama şey de çok güzelmiş. Kış bahçesi de çok güzelmiş.
Burası açılınca tabii alan da genişlemiş gözüküyor. Daha birebir manzara işte.
Ev çok güzelmiş ya.
Ucu ucuna iftara yetiştiğimiz için gündüz gözüyle çekim yapamadık. Ama lezzetleri ve içeriği çok rahat bir şekilde alabildik. Ama çok şık, çok cici, çok mütevazi, çok hoş.
Çok güzel bir yermiş. Yani hep görüyorduk ama bir denk gelemedik.
Fırsat olmamıştı.
Evet, nereden geliyorsunuz?
Şimdi çok iyi oldu.
Güzel. Burada Başiskele'deyiz aslında. Yakınız, çok uzak değiliz ama hani bir fırsat olmamıştı.